iki trilyonluk bütçe var, personel yok. Alman ordusu neden asker bulamıyor? Avrupa ülkeleri Ukrayna Savaşı sonrası ordularına milyarlarca euro yatırım yapıyor ama bir sorun hala çözülebilmiş değil. Bu konuda en çarpıcı örnek Almanya. Alman ordusu tarihindeki en büyük modernizasyon sürecinden geçiyor. Litvanya'da beş bin kişilik askeri üs kurma kararı aldı. Deniz kuvvetleri Yemen'de ilk kez gerçek mühimmat kullandı. NATO hedeflerine ulaşıldı. Hava savunma sistemleri sipariş edildi. Leopard tankları yenilendi. Peki ya personel? İşte burada işler pek yolunda gitmiyor. Almanya savunma harcamalarında rekor kırarken orduya katılım beklenenin çok altında kaldı. iki bin yirmi dörtte yirmi bin yeni asker alındı ama dörtte biri daha deneme süresinde ayrıldı. Gönüllü ve sözleşmeli kadrolardaki boşluklar yüzde yirmiyi aştı. Almanya'nın iki yüz üç bin aktif asker hedefinin tam yirmi bir bin sekiz yüz yirmi altı kişi gerisinde olduğu ortaya çıktı. Özetle Almanya ordusunu büyütmeye çalışıyor ama asker bulamıyor. Bu sadece Almanya'nın değil, Avrupa'nın da en büyük güvenlik açmazlarından biri. Paranız olabilir, en iyi teknolojiyi satın alabilirsiniz. Ama eğer yeterli insan gücünüz yoksa o ordu gerçekten var mı? Yorumlarınızı bekliyoruz.